Merhaba sevgili dostlar. Bu akşam bu ülkenin çok değerli sanatçılarından ve Şubat ayında yaşamış olduğumuz o acı deprem olaylarında kimseyi yalnız bırakmayan, herkese koşan, iyiliksever, yüce gönüllü bir sanatçıdan, Haluk Levent'ten bahsetmek istiyorum. Kişiliğinin ötesinde inanılmaz bir yardımseverlik ve insan sevgisi var. Onun çok sevdiğimiz şarkılarından Elfida'nın çıkış öyküsünü anlatmaya çalışacağım sizlere. Elfida, hikayesi en çok konu olmuş şarkılardan. Ancak biz yine de bu listeye almak, bir kez daha yazmak, bir kez daha hatırlatmak istedik. Bildiğiniz gibi Haluk Levent, başarılı müzisyen kimliğin yanında bu ülkede yardıma ihtiyacı olan herkese yetişen bir gönüllü. Elfida'nın ortaya çıkış hikayesi de Haluk Levent'in bu yolculuğundaki en kıymetli anılarından. Haluk Levent 16 kanserli çocuğun bakımını üstlenmişti. İçlerinde 4 yaşında Beyza Nur, namı diğer Elfida da vardı. Haluk Levent sık sık Beyza Nur'un tedavi gördüğü Cerrahpaşa Hastanesi'ne ziyarete gidiyordu. Doktorlardan biri bir gün Haluk Levent'in ziyareti sırasında kendisine "Haluk Bey, bu kızı gözden çıkarın" dedi. O esnada Haluk Levent'in yanında olan müzisyen arkadaşı Emrah Aydoğdu, "Elfida" dedi. Osmanlıca gözden çıkarılan kadın demekmiş. Oturdular ve Beyza Nur'a şarkı yaptılar. Sözler zaten hastane koridorlarında Haluk Levent'in kalbine düşmüştü. Haluk Levent her gittiğinde Beyza Nur'a bu şarkıyı söyledi ama Beyza Nur Elfida'nın kendisi olduğunu asla bilmedi. Bir gün Beyza Nur ayrıldı bu dünyadan. Haluk Levent, Beyza Nur'un ailesini de bu süreçte yalnız bırakmadı. Aradan yıllar geçip aile ikinci çocuklarının olacağı müjdesini verdiğinde Haluk Levent anne ve babaya doğacak kızlarının adını Elfida koymaları için ricada bulundu.
Şimdi Beyza Nur'un kardeşi Elfida büyüdü, okula başladı. Ablasının hatırasıyla ve ismiyle yaşıyor. Beyza Nur'dan geriye pencereden bakan gülen yüzü ve Haluk Levent'in Elfida şarkısındaki sözleri kaldı. Huzur içinde uyu minik kız. Sana çok teşekkür borçluyuz yüce gönüllü Haluk Levent. Şimdilik bu kadar sevgili dostlar. Görüşünceye kadar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.